Yusuf. Oğlum nerede kaldın? Merak ettim, saat kaç oldu?
Anne sorma başımıza gelenleri ya. Öyle şeyler oldu ki.
Ne oldu?
Babam kendini öldürmek istemiş Meryem abla.
Ne? Kızım ne diyorsun sen?
Adam sahiden yalvarmış mı vur beni diye?
Evet. Ama kadın korkup kaçmış. Çok acayip değil mi ya? Kim bilir kaç kişiye yaptı o teklifi o gece. Ama sonuçta biri teklifi kabul etmiş, vurmuş adamı. Kesin bir görgü tanığı var. Bulmam lazım.
Babam neden kendini öldürmek istesin Meryem abla? Benim aklım almıyor, ben bunu kabullenemiyorum. Beni bırakıp gitmek istediğini düşündükçe benim canım acıyor.
Kuzum, Sadri Bey ölmeyi isteyecek bir adam değildi ki. Hele seni bile isteye bırakıp gidecek bir adam hiç değildi.
Yağmur! Kızım, gitmemişsin. Nasıl sevindim kaldığına.
Neredeydin sen?
Kulüpteydim. Sen gidince bunu aldım. Hava almak istedim. Bir şeyler içince de araba kullanmak istemedim. Bir arkadaşımda kaldım.
Neden gitmediğimi merak etmiyor musun?
Ediyorum tabii.
Anne ben çok önemli bir şey öğrendim.
Ne öğrendin?
Babam kendini öldürtmek istemiş.
Ne?
Annem.
Hı?
Ben çıkıyorum.
Dur bir şeyler yeseydin.
Yok ya ofiste yerim anne, yapılacak çok iş var.
Hemen hazırlarım.
Yok anneciğim, yerim ofiste ben. Bekir abinin tatbikatını yapacağız.
Tatbikat mı?
Ondan önce de yapmam gereken çok iş var.
Yusuf.
Ne oldu?
Sen tatbikat mı dedin?
Evet anne, Bekir abi bir de olay yerinde anlatacak işte olayı.
Peki gitmen şart mı?
O nasıl soru anne ya? Ben bu davada çalışmıyor muyum?
Ya tabii ki çalışıyorsun da. Ne bileyim. Dikkatli ol.
Tamam sen merak etme ya.
Şükran ablalardan haber yok mu?
Yok, neredeler belli değil.
Hani bak bu işte bir gariplik var ha. Yani Bekir abinin önce ben yapmadım demesi, sonrasında suçu kabul etmesi, üstlenmesi. Bir anda Şükran ablaların ortadan yok olması. Şimdi utanç diyeceğim. De utanç olsa senle benle yakınlarıyla vedalaşıp giderdi. Başka bir şey var bu işin içinde. Neyse hadi ben geç kalmayayım, sen de üşüme.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol anne.
Suna, bence tatbikata sen de katılmalısın. Ha, istersen birlikte gidelim ha. Bekir'in yalanlarını dinleriz. Ha belki çıkar sen gerçeği anlatırsın. Anılarımız tazelenir. Eğleniriz hep birlikte işte ha. Ne dersin? Nasıl fikir Suna?
Bence sen hiç kimseye fikir verme.
Oo, yapma Suna, yapma. Bak, bana böyle kötü davranma. Ölüler de en az yaşayanlar kadar saygıyı hak eder. Hatta hakkımızda hadis bile var. Ölülerinizi hayırla yad edin.
Edeceğim. Edeceğim ama sen bana müsaade etmiyorsun ki be adam. Ya sen ne biçim bir ölüsün ya? Ya bir git hayatımdan ya, bir git.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten gitmemi istiyor musun? Dürüst ol, gerçekten istiyor musun? Hiç sanmıyorum. Alıştın bana ve aramızda bir bağ oluştu. Bu son derece vicdani bir bağ. Hı?
Ben sana alışmak istemiyorum. Kurtulacağım senden. Bak gör.
Suna, görüşmek istersen buralardayım.
Burada mı yaşayacağız artık?
Evet. Bu evi bize aldılar. Otel odalarında sürünmeyelim diye.
Ev aldılar. Bize.
Evet.
Neyin karşılığında aldılar anne? He? Kim aldı? Bir canın karşılığında mı aldılar? Ben babama sordum, o da cevap vermedi. Bu ev, bu eşyalar. <laughs> Babam bu yüzden mi hapiste anne? He? Bu yüzden mi adam öldürdü?
Bak kızım, baban ne yaptıysa sadece bizim için yaptı, tamam mı? Sadece bizim için.
Bizim için ne? Ne bizim için? Bu evde oturabilmemiz için mi? He? Bunun için mi? Bunun için mi? He? Bunun için mi? He? Bunlar için mi? Bunun için mi yaptı? Ben bu evi istemiyorum anne, tamam mı? Bu eşyaları da istemiyorum. Ben babamı istiyorum. Sen kal burada. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur!
Gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Çekil anne. Çekil.
Hiçbir yere gidemezsin dedim.
Ya bırak.
Geç bakayım şuraya. Geç.
Anne. Anne ne olur.
Şuraya. Geç şuraya.
Anne! Anne aç şu kapıyı. Aç.
Ne olur Filiz yapma, ne olur.
Anne istemiyorum burada durmak.
Mecburuz Filiz. Mecburuz kız. Baban her şeyi bizim için yaptı. Başka çaremiz yok. Allah aşkına ne olursun yardım et.
Kızın mı kardeş?
Kızım Filiz. Öbürü de karım Şükran.
İşte burada en zoru da bu. Hasretlik.
İlk defa böyle ayrı düştük. Onlardan ayrı olmak çok koyuyor be. Bir daha bir araya gelir miyiz? Hiç sanmıyorum.
Zor ama Allah sabrını veriyor kardeş. Bir şekilde sabretmeyi öğreniyorsun burada.
İnşallah. Ben de bir an önce öğrenirim.
İnşallah.
Oh.
Herkes biliyor geminin su aldığını. Ve herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini.
Ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu.
Doğru. Doğru da herkesin bildiği değil, bizim bildiğimiz önemli olan.
O zaman size vereceğim bilgi hoşunuza gidecek.
Neymiş o bilgi?
Meral Solmaz.
O kim?
Bir hayat kadını. Sadri Bey'in cenazesindeki fotoğrafları incelerken gördüm. Sadri Bey öldürülmeden önceki gece kendini öldürmesi için insanlara para teklif etmiş.
Ne?
Afiyet olsun.
Geldin mi?
Sen arayıp bir uğra deyince ilk fırsatta kaçtım geldim.
Sen otur, ben hemen geliyorum. Bunları size yaptım. Umarım çocuklar sever.
Ellerine sağlık. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti, yine yaparım.
Ben de
Sende ne?
ne umutlarla gelmiştim buraya.
Umut mu?
Hı, umut. Dün gece gözüne uyku girmedi. Yatakta döndün durdun. Ve sabah olup dedin ki, ya ben şu gül gibi adamı elimden kaçırmayayım.
Bence biraz abartıyorsun ama neyse.
<laughs> Yani doğrudur. Neyse biz kanaatkar insanlarız. Gerekirse zeytinyağlı enginarla da yetinmeyebiliriz.
İşler nasıl?
Yoğun, yorucu. Bugün Bekir'in tatbikatı var.
Biliyorum, Yusuf söyledi.
Evet, Yusuf da uğraşıyor bu davayla.
Öyle, öyle ama.